Ay. Sıkıldım.
İyi.
Ne oldu? Adem ne oldu? Aa, ciddi bir şey mi? Ademciğim Aa! Bu ne böyle? Ay ay bu şimdi mi oldu Adem? Ay ya sen ne yapıyordun da bu böyle oldu? Aa. Korkuyorsun ama ben de daha önce hiç böyle bir şey görmedim ki. Ay bak tutturmuştun. Sende var, bende yok. Al şimdi sende var, bende yok.
Senin olsun.
Tamam dur dur. Ne yapıyordun sen bu böyle oldu? Ya söylesene. Ademciğim söyle bak kızmayacağım. Hayatım söylemezsen çare bulamayız. Söyle. Ha?
Demek bana bakıyordun sen. Oh olmuş. Tamam, bulacağız bir çaresini de ben de bu durumda ne yapılır hiç bilmiyorum ki. Tamam korkuyorsun ama yani böyle bu hızla büyümeye devam ederse... Tamam dur dur bir şey gelecek aklıma, dur. Buldum. Acaba essek? Tamam gel gel hayatım, bak öyle kaçarak bir şey bulamayız Ademciğim. Adem bak kendiliğinden eski halini alıyor. Uy.
Komik mi?
<laughs> Sıkılıyorduk ya. Hayatımıza hareket getirdi senin şeyin. Garip ama.
Neymiş o?
Ben gene sıkılıyorum. Yani benim canım bir şey istiyor. Benim canım bir şey istiyor ama ne istiyor benim canım?
Ot toplayayım.
Aa.
Su.
Aa.
Toksun yani.
Tokum.
Ama yine de canım bir şey istiyor.
Ya bir şey olmalı. Bütün bunlardan başka bir şey olmalı.
Ama söyle şimdi, benim de canım isteteceksin.
Bak şimdi karnım tok. Su da istemiyorum. Ama yani bizim hayatımızda bir şey eksik. Bunun için gelmiş olamayız ki bu kocaman dünyaya biz. Bir şey desen de.
Armut.
Ayı. Ben onun ne olduğunu bilmiyorum ama bir gün mutlaka bulacağım onu.
Güzel.
Bu arada bu da sana ders olsun.
Neymiş o?
Bir daha beni seyretmezsin.
Olduğun tarafa bile bakmam. Ödüm patladı be.
Ya ama çok ilginç.
Neymiş o?
Öyle bir değişiklik. Ne yapıyordum ben tam olarak orası öyle olduğunda?
Yapmayın olacak!
Ya bak bir şey keşfedeceğiz belki bak. <laughs> Ademciğim ben hayvanlarda da böyle şeyler görüyorum bazen. Şimdi mesela aslanlardan biri böyle yatıyor. Diğeri de onun üzerine geliyor yavaş yavaş. Gel bak. Heh. Biri böyle kaçıyor. Öbürü de onu kovalıyor.
Yakalayınca da bağırışıyorlar hani.
Evet. De sen niye yaklaşıyorsun ki acaba?
Bilmem, duramıyorum.
Aa, aynı aslanlarda da böyle oluyor. Böyle biri kaçıyor, öbürü de onu kovalıyor.
Ben anladım.
Neyi anladın?
Aslanlar işi biliyor.
Onlar hayvan ama.
Biz de hayvanız. Düşünen hayvan. Bir 5 dakika düşünmesek ne olur?
Olur, olmaz.
Olur.
Korkuyorum Adem.
Korkma, ben Adem.
Tamam. Dur, dur.
Duramıyorum.
Durur musun?
Yo.
Durma.
Durmayacağım.
Tamam, dur. Oh. Ay, ay. Kesinlikle yemek yemekten falan çok daha güzel bir şeymiş bu.
Evet evet. Bence biz bunu zırt pırt yapalım.
Bakarız.
Niye? Demin aslanlar gibi bağırıyordun.
Ne bileyim, böyle içimden bir ses zora koşmam gerektiğini söylüyor ama... Belki başım ağrır, yorgun olurum belki.
Ben geçiririm baş ağrını.
Aa, orası bilinmez.
Neresiydi bakayım ağrıyan yer?
Şöyle komple.
Gel buraya!